Demirci ne kadar ağırlamasına bağlı.
Çok değerli dernek.
Yok.
Evet, derneğimizin, Zeytinburnu Sinoplar Derneğimizin çok değerli kurucu başkanı Nihat İsim Müzik Başkanım, İsmet Tohumat Başkanım, yine İbrahim Aydın Başkanım, Rıfat Başkanımız bu akşam gelemedi. Yine Faik Demircan, değerli başkanlarım, yine Nazmi Bozdağ abimiz kuruculardan Lütfü Hocam, değerli derneğimizin yönetim kurulu, bu akşam yine misafirimiz olan Tokat Kışlaköyler Dernek Başkanı Hasan Bütün Başkanımız, aynı zamanda Dikmen İlçe Derneği İlçe Federasyonumuzun Çiçeği Burnu'nda deyip Başkanı Kenan Havalı Başkanımız, değerli hocalarım, Beşsessiz Sağlık Ocağımızda doktorumuz Hasan Yıldırım Hocam, değerli Gülcan Şahin Hocam, daha Büyükçekmece'den kalktı buraya geldi, Sinop hemşehrilerimizle beraber olmak için. Yine Kazım Ustamız Zeytinburnu esnafı olarak çok hem hemşerimiz hem de demircilerde veya bir hizmet veriyor. Hem hemşeri camiası hem Zeytinburnu'na. Yine derneğimizin yönetim kurulu arkadaşlarımız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Bu mübarek günde afiyet olsunuz. Bizleri mutlu ettiniz, iyi ki de geldiniz diyorum. Tabii ki Covid öncesi biz doktorlarımızla bir toplantı yapmıştık derneğimizde. Yine hocalarımız sağ olsun hepsi vardı. Özellikle bunları biz doktorlarımıza özel bir programdı. Yine Nihat abi o gün akşam bizle beraberdi. O programı beraber yapmıştık. Ali Kocataş hocamız gelecekti bu akşam. Başhekimimiz o programı çıktığından dolayı telefon açtı biraz önce, katılamayacağını söyledi. Sezai hocam yine katılacaktı biliyorsunuz. Yedikule Göğüs'te yıllarca Zeytinburnu'nda hizmet verdi. Hem hemşeri camiamızı devamlı kapısını açındırdığı bir hocamız. O da mesaj attı, dedi ki çok özür dilerim, bir dahaki programa söz katılacağım dedi. Böyle sizleri bir araya getirmek, bu akşamki derneğimizin kurucu başkanlarından bugüne kadar başkanlık yapmış, yönetiminde bulunmuş, sizlerle bir araya gelmek, doktorlarımızı, hocalarımızı, bizlerle gönül bağı kurmuş hocalarımızı, hemşeri camiamızdan sizleri bir araya getirmek. Yönetim kurulu arkadaşlara böyle bir karar aldık. Nihat abimiz de tabii hem büyüğümüz hem de kurucu başkanımız olarak onun da görüşlerini alarak bu akşamki programı icra ettik. Maksadımız çok kalabalık yapmak değil, maksadımız vefalı olmak, vefalı olduğumuzu göstermek yönetim kurulu olarak. Hem de böyle sizlerle, kurucularla bir arada olmak için bu programı tertip ettik. Öncelikle derneğimiz biliyorsunuz Tesis Mahallesi'ndeydi, orada kiradaydık. Yerimiz vardı. Yerimizin tadilatını yaptık, yerimize taşıdık. İlk programda da belediye başkanımız sağ olsun, hayırlı olsun ziyaretine geldi. Ben gerçekten sizlere dua ediyorum ve teşekkür ediyorum.
Yani rahmeti Rahman'a uğurladıklarımız varsa o kurucular içerisinde, maddi manevi katkı verenler içerisinde Rabbim rahmet eylesin, mekanlarını cennet eylesin diyorum. Gerçekten sizlere de sağlık, afiyet diliyorum. İyi ki almışsınız. İyi ki de derneğimizi, bu hemşeri camiasının Zeytinburnu'nda her ne kadar da bu camianın içinde gözükmese bile derneğimiz var bizim burada diyebileceği, kamuoyundan takip ettiği bir yerimiz var, bir mekanımız var. Birlik ve beraberliğimizi orada devam ettirmeye çalışıyoruz. Ve bunun temelini sizler oluşturdunuz. Bizler de bunu elimizden geldiği kadar bu bayrağı taşımaya çalışıyoruz. Tabii ki siz vardınız, bugün biz varız, bizden sonra başkaları olacaktır. Ama o yer olduğu sürece bu dernek mutlaka yaşayacaktır. Zeytinburnu'nda mutlaka 3-5 kişiyi bir yere getirip hemşeri camiasını canlı tutacağını ben canı gönülden inanıyorum. Ve gerçekten de öyle oluyor. Sizlere teşekkür ediyorum. Ben bundan sonraki özellikle yerimizin tadilatından ve dekorasyonundan sonra önemli. Bu akşam burada olduğunuz için hasreten teşekkür ediyorum. Ben eğer izin verirseniz kısa kısa sizin hem duygu düşüncelerini almak adına hem kısa kısa böyle bir söz vereyim. Özellikle Zeytinburnu Haber'e de teşekkür ediyorum. Gerek Murat Ergün, Taylan Demirel'di. Bizim bütün programlarımızda Allah razı olsun. Gelirler, çekerler. Kendilerine de teşekkür ediyorum. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Hepinize afiyet olsun derken büyük olarak Nihat abi en son vereyim. <laughs> En son senden başlayalım.
En soru ben.
En son öyle olsun. Tamam.
Hayırlı akşamlar diliyorum hepinize. Ben Sinoplar Derneğimizin dördüncü sıralamada dördüncü başkanıyım. İki dönem başkanlığını yaptım. Mehmet kardeşimiz gerçekten buraya kadar iyi getirdi. Bundan sonraki bayrağı alacak arkadaşlarımız da inşallah bundan sonra onlar da aynı özveriyle çalışırlar. Yani gerçekten dernekçilik özveri isteyen bir şey. Sağ olsun Nihat abi bize bunu aşıladı. Onun sayesinde. İşte duayenlerimiz bunlar. Allah razı olsunlar. Biz de bayrağı arkadaşlarımıza verdik.
Sizden de Allah razı olsun. Devam ediyorsun.
Bugünlere kadar geldik. Ben yönetiminize de başarılar diliyorum. İyi akşamlar.
Evet, Nazmi abi. Seni böyle otur yerine de hiç şey yapmıyorum istersen. Devam edelim.
Hepinize hayırlı akşamlar. İnşallah bayramı da görürüz. Daha çok tatlı günleri görürüz. 1994 senesi Nihat Bey'le ikimiz ne köyüydü şeyin?
Gazma sakız ya.
Yok yok. Boyabat'ın bir derneğine gittik.
Ha şey.
Sinoplular Derneği diye.
Maltepe'de, Maltepe'de.
Değil değil.
Siyah mı?
Hayır be.
Şeydeki mi bizim? Gökalp Mahallesi'nde.
Saraydüzü'nderin ya. Saraydüzü.
Saray şey ya Hulusi Duran.
Ya Sinoplular Derneği vardı ya, oraya gittik.
Hulusi Duran'ın olduğu yer.
Bizi davet ettiler, gittik. Dediler ya biz Sinop Derneği kurmak istiyoruz.
Siyat'ın şubesi.
Boyabat Derneği bu.
Siyat'ın şubesinde.
Bize dediler yardımcı olun. Biz de Nihat Bey'le gittik. Oturduk, o akşam sohbetlerine katıldık. Neyse bazı şeyler konuştuk. Bizim dernek aklımızda yoktu ama içimizde bir heves varmış demek ki, gittik.
O gün başladık derneğe 94'te. 96'da da Sinoplular Derneği olarak kuruluşunu gerçekleştirdik. İşte binamızdı, tapulu yerimizdi derken bayağı yol kat ettiğimizi düşünüyorum. İlk zamanları bayağı sıkıntı çektik şöyle. Dernekçilik dediğiniz zaman insanlar yaklaşmıyor. Önce maddiyat. Çünkü her şeyin önünde de maddiyat gidiyor. Yani tamam kişilikler çok önemli ama maddiyat olunca kişiliğinizi de ortaya koyamıyorsunuz. Biz onlara, biz dedik sizden para istemiyoruz. Polise işte sekreterliği, dernek sekreterliği yaptınız. 500 kişi, 1000 kişi aidat ödeme yok. Biz otururduk kendi aramızda paylaşıp onları hesabı kapatırdık. Yani böyle şeyler yaptık. Helal hoş olsun. Ama insanlar sevdi dernekleri. İyi oldu. Şöyle söyledik. Doktorlarımız var, hakimlerimiz var, savcı, bürokratlarımız var dedik. Yani toplumumuz var, halkımız var. Birleşelim, birbirimizden yararlanalım, esnaflarımızdan yararlanalım. Yani bu söylemlerle yola çıktık. Ama oldu maşallah. Bayağı bak şimdi ne güzel. Mesela benim eşimin doktoru Gülcan Hanım. Felçli yatıyor 10 seneden beri ama Allah razı olsun. İlgilendi. İlaçlarını düzenliyor. Bilmem ne yapıyor. Böyle birbirimizden faydalanıyoruz. Ne güzel. Hayırlı uğurlu olsun. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Orayı çok güzel yapmışsın. Ben sevdim, hoşuma gitti.
İnşallah. İnşallah akşam da burada oluruz.
Aferin. Biz her zaman desteğe hazırız. Yani bu nefes çıkana kadar biz varız.
Ben de sizi bırakmayacağım sizi.
Ben varım.
Her zaman arayacağım, soracağım. Evet, yine Aydın Hocam başkanımız.
Evet. Böyle bir akşam düzenlediği için önce size ve yönetimimize teşekkür ediyorum. Böyle ben de çok gururluyum. 25 sene 95'ten bu tarafa beraberiz. Yani dernekçiliğin en güzel tarafı da böyle insanlarla tanışıp yine de bir arada olabilmek. Biz gururlu, gerçekten gururlanıyoruz, seviniyoruz. Hepinize teşekkür ederim ben.
Ben de gerçekten de bu akşam hepinize teşekkür ederken İsmet abi bu akşam burada görmeme ayrıca sevindim. Yani İsmet abi biz programları hiç ağırlayamıyorduk. Bir Sinop'ta, bir burada denk getiremiyorduk. Ama biraz biz herhalde eksik kaldı oluyordu. Ama bu akşam burada olmanız ayrıca beni sevindirdi. İsmet Toğmat başkanımıza.
Evet, çok zorluklarla bu derneği kurduk. Kuruculardan bir tanesi de benim. Nazmi abinin söylediği gibi Nazmi abi ve Nihat abi beraber olduk. Ve aramızda şu anda bulunmayan Kazım Altay'a Kazım Ay arkadaşımızla beraberdik.
Kazım Ay.
Gece gündüz çalıştık. Bu derneği kurduk. Kurduk, kiradaydık. Dedik kiradan kurtulmamız lazım. Hep beraber karar verdik. Bir arkadaşımız da müteahhitti.
Onu da çağırdım da Hüseyin Özcan o da gelecekti ama geldi son anda aradım onu.
Onu da çağırdık. O gece
Onları dernekte program yaptık.
önce temel atmıştı inşaata. O inşaattan bir daire alalım dedi. Giriş katından. Orayı dernek binası olarak oraya aldık. Ve bizi seven arkadaşlar Sinop'la hep beraber kendi yöresinde yardımlaşma yaptık. Kendi güçlerimizle beraber birleştirdik. O derneği aldık. Dernek şu anda bizim. Ben derneğin ikinci başkanıyım. Başkanlığını yaptım. Nihat Bey bize devretti sağ olsun. Yaptık ama ben sonradan sıhhatim yönünden ayrılmak zorunda kaldım. Yani dernekten değil, görevden ayrılmak zorunda kaldım. 5 yıl tedavi gördüm. O arada da arkadaşım söyledi, göremedik aramızda dedi, şimdi gördük dedi. Görememesinin sebebi ben dernekten küs veyahut da ayrılmak şeyinde değil. Ve gönlüm hep onlarla beraber. Çünkü biz kurduk. Biz kurduk, arkadaşlar bizim yerimize devam ettiriyor. Bundan sonra da bir başkaları devam ettiriyor. Dernek bizim olduğu için seviniyor. Ama bugün derneğe tekrar girdik. Bir aşama daha ileri götürmüşler derneği. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Ben de size teşekkür ederim.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, Lütfü Yılmaz Hoca.
Arkadaşlar, 48 sene oldu ben Zeytinburnu'na geldim. O zamandan bugüne kadar Zeytinburnu'nda ikamet ediyorum.
Duymuyor kimse baba. Şöyle şöyle bağıra bağıra konuş. Coş ya, coş ya.
Veli Efendi Okulu, Ahmet Yüzbaşı Okullarında görev yaptım. 1986'nın Mart ayında emekliye ayrıldım. O arada korsan taksicilik yaptım.
Hadi ya, onu da mı yaptın?
Evet. Orada alım satımı yaptım.
Vay
Neticede inşaat işine başladım.
Cahit.
Zeytinburnu'nda 5 tane bina yaptım.
Cahit. Bak korsan taksici mi senin gibi bak.
Kat katlı. Bu arada Nihat Beylerle falan tanıştık. Sinoplar Derneği'ni kurmaya karar verdik. 13 kişi olarak, kurucu üye olarak derneği kurduk. Ben derneğin yönetiminde bulundum. İyi kötü bir takım çalışmalar yaptık. O zaman 1996 yılında. Neticede Zeytinburnu'nda her alanda bir söz hakkı kazanmış olduk dernek olarak ve Zeytinburnu'nda yapılacak bazı işlerde derneğimizden bazı bilgiler alınıp bize de o yapılan işlerde yer verip biz de onlarla beraber o işleri başardık. Neticede yeni yönetim, arkadaşlar yeni yönetim oluşturdu ve netice olarak da en son olarak da Mehmet Bey'in başkanlığında Sinoplular Derneği güzel bir şekilde faaliyet gösteriyor. Bu çalışmalar her alanda takdir ediliyor. Kendilerine başarılar dilerim. Yeni yönetime ve Sinop Yönetim Kurulu, Dernek Yönetim Kurulu'nun çalışmalarını destekliyoruz. Her alanda ben maddi ve manevi yönde katkıda bulunabilirim. Başarıların devamını dilerim. Hepinize saygılar sunarım.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Evet. Şaban Kalafat. Şaban Kalafat hemşerimiz de bu da Zeytinburnu'nda oturanlardan hemen bir merhaba de sen öyle gönder.
Şaban Kalafat, sürekli basın kartı sahibi 35 yıldır gazeteciyim. Sinop Dikmen Yumaklılıyım. Merhum Başbakanlardan Sinoplu hemşerimiz Necmettin Erbakan'ın basın müşaviriyim. Halen de Zeytinburnu'nda ikamet ediyoruz. Görüşürüz inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olasın. Evet Metin Bey.
Ben <clears throat> Metin Ayçin, Samsunluyum. 20-25 senedir Zeytinburnu'luyum. Daha geç de tanıştım abimlerle. 25 senedir Zeytinburnu'luyum. Devamlı Sinopluların içinde olduğum için kendimi Sinoplu hissediyorum.
Bu akşam da bir misafir olarak
Evet. Misafir olarak geldik.
Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Evet. Yani başarılar dilerim Mehmet Başkan'a. Bütün başkanlara uzun ömür dilerim.
Evet. Evet. Değil mi?
Bitti.
Kenan Başkanım, Kenan Abalı, Dikmen Dernekleri Federasyonu Başkanı.
Herkese iyi akşamlar. Kenan Abalı, ben de Sinop Dikmenliyim. Kardeşimizle uzun yıllar dernekçilik yaptık beraber, Nihat abiyle beraber. Dernekçiliği zaten sevmek gerekir. Sevmeden zaten bu iş yapılamaz. Sevmeyen iş yapılmaz değil mi Nihat abi?
Aynen.
Yapılamaz. Yapılmaz.
Sen zaten sevmesen bu kaç 10 gündür Dikmen Federasyonu başkanlığı seçildi.
Öyle oldu.
Oy birliğiyle.
Öyle icap etti, öyle oldu. Sildim, Sinop Spor, Siyah hepsinde vardık. Dikmen Dernekçiliğinde. Biz de bir katkıda bulunsak ne mutlu bize. Sinoplu'ya bir şeyin hakkımız geçse helal olsun. Öncelikle vermiş olduğunuz emek için teşekkür ederiz. Yönetim kuruluna hayırlı olsun inşallah. Yeni mi seçildiniz tekrar?
Yok, devam eden yönetim de biz hem tadilat hem de Ramazan şeyiyle başkanlarımızla böyle hep beraber bir arada olalım istedik.
Öyle mi? Mehmet kardeşimizle federasyonda beraberiz. Başkan yardımcısı olarak da. Ben Mehmet'in çok şeyler başaracağına eminim. Abiler de teslim etmiş, hepsi tecrübeli. Onlar da sonuna kadar bu işin arkasında olacaklarını biliyorum yani. Nihat abiler hiç bırakmaz. Abiler fazla tanımıyorum ama öyle göründüğü gibi durduğu gibi değil yani.
Allah razı olsun.
Bu Nihat abi hiç rahat da durmaz yani, ben size söyleyeyim yani. <laughs> Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İnşallah başarılı devamını dileriz.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz. Evet Hasan Hocam buyurun.
Hepinize iyi akşamlar. Mehmet kardeşim vasıta oldu. Ben de geldim onun vasıtasıyla. Aslında tabii benim biraz ayıbım. Çocukluğumdan beri, 67'den beri Zeytinburnu'ndayım ben. Hocam Yeşiltepe İlkokulu'nda, Zeytinburnu Ortaokulu'nda. Şimdi 8-10 yıl kadar ilçe yöneticiliği yaptım. 2002'den 2010'a kadar ilçe sağlık müdürlüğü yaptım. Ondan sonra da aile hekimliğine geçtim. Şimdi 12-13 senedir Beştaşlı'da aile sağlığı merkezinde aile hekimliği yapıyorum. Çok dernekçilikle pek alakam yok. Mümkün olduğu kadar sessiz olmaya çalışıyorum ama sosyal medyada röntçüler var. Bütün haberler okurlar ama hiçbir şey yazmazlar. Ben onlardanım. Her şeyden haberim oluyor ama ben pek ortalıkta görünmüyorum. Ama Mehmet sayesinde hepinizi tanıdım tekrardan. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun. Evet. Yenge Hanım size.
Şerafet Bey.
Siz konuşun yenge hanım, siz
Şerafet Bey, siz konuşmuyor musunuz? Siz de söyleyeceksiniz.
Yok, ben konuşmuyorum.
Siz de dernekçisiniz yani.
Ben Çankırılı olarak konuşuyorum.
Esas eziyeti çeken ekserimiz esas.
Evet.
Buyur yenge hanım, siz de bir görüşünüzü alalım yani.
Tabii ya.
Şerafettin abi yıllardır alıkoyduk.
O Şerafet.
Hakkınızı helal edin yani.
<laughs> Yok yok, Şerafet konuşsun.
<laughs> Çünkü Şerafet abi, yenge lafınızı kesiyorum ama ben şimdi Zeytinburnu Dernekler Federasyonu Başkanlığı yapıyorum.
Benim eşimin konuştuğu abi işitir.
Şerafet abi başkan vekilliği yapıyor. Yengeden haliyle Şerafet abi devamlı alıkoyuyoruz.
Tabii ya, nasıl konuşacak?
Şimdi o görevimiz bitti. Neyse şimdi yönetim olarak hep beraber devam ediyoruz Allah'ın izniyle. Buyurun.
Alıştı ama ya bir yerlere gittiğim zaman sesini çıkarmıyor.
Evet Şerafet abi.
Şerafet Özden, ismim Erfelekliyim. 25 yıldır yaklaşık Zeytinburnu Belediyesi'nde çalışıyorum. İsmet abi bıraktı görevi bize. Biz devam etmeye çalışıyoruz onun yerine. Birkaç dönemdir de Mehmet Bey'le birlikte yönetimdeyiz. Sinoplular Derneği yönetiminde.
Işığa layık olmaya çalışıyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tabii Şerafettin abinin bir özelliği de var. Belediyede olduğu için illa her hemşerimizin belediyede bir iş oluyor. <laughs> Şerafettin abi ne olur bu iş devamlı telefonu susturmuyor. Yapacak bir şey yok.
Bir başına yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince.
Ne var? Bir şey yapabiliyorsa değil mi?
Değerli başkanım, değerli hemşehrim, öncelikle başkanımı kutluyorum.
Hocam buyurun.
Kendisini çok başarılı buluyorum. Kendisi bir de 5-6 yıldır tanıyorum. Güler yüzlü, çalışkan, pozitif enerjili. O yüzden Zeytinburnu'nun bir şansı olarak görüyorum. Zeytinburnu hep şanslı bir dernek. Nihat Başkanımdan tutun, en baştaki birinci başkandan son başkanımıza kadar hepsi çok kıymetli, çok değerli başkanlardı. Zeytinburnu Derneği benim için ilk göz ağrısıdır. Biliyorsunuz ilk sizler de görevi, yani dernekçiliğe başladım. Sağ olsunlar beni her davetlerine, her derneklerindeki yaptıkları toplantılara çağırdılar. Biz elimizden geldiğince katkıda bulunmaya çalıştık. Ve bu sayede sizler gibi kıymetli insanları tanıdık. İnşallah sizlere ben de faydalı olabilmişimdir diye düşünüyorum. Bu güzel gece için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizlerle olmak çok güzel.
Gerçekten Gülcan Hocam Allah razı olsun. Ne zaman arasa hocam hiç telefonu çevirmiyor. Hemen ne yapabiliriz kardeşim der yani. Bu akşam da davet ettiğim zaman tamam kesin geleceğim. Annem evi çok yakın, yürüyerek geleceğim dedi. Sağ olsun geldi. Allah razı olsun. Hoş geldiniz.
Mehmetciğim başarılar dilerim.
Allah razı olsun.
Derneğinizde Allah kabul etsin. Ben Sinop Boyabatlıyım. Saraybüzülüyüm. Gemi tesisinde esnaf.
Araba tamircisi. Motor tamircisi.
Bir okulcu daha geldi, bir korucu.
Değil mi?
Vallahi ya,
Gel.
ha?
Tamam seni böyle alalım.
Vallahi unuttum bile onu ben.
Seni de böyle alalım abi.
Neyse. Ya sen de buraya geldin.
Hoş geldin.
Ya bana bak gittik.
Hasan'ın morali çok bozuk herhalde. Hayır şey.
Ya Hasan yarın burada, yarın akşam.
Yarın akşam mı?
Evet, bugün şimdi Dikmen'deydi bir saat önce.
Gel. He.
Dikmen'de işte teşekkür konuşmalarına gitti orada.
Bu şey Nermin bir şeyler yazıp duruyor Nermin Aydın.
Ya Nermin Aydın desin bir şey diyor ya. Manyak.
Yok işte yok bilmem ne yok öyle diyor.
Ya işte oyun bozucu.
O kafayı bozdu bir yere ama niye taktı ki o bilmiyorum.
Siyaset mi abi ne olacak belli olmaz. Ayağın çıktı geldi değil mi hocam?
Bir şey yok.
Belediyede olunca gençlik falan da bir yaralama oldu. O zaman Ercan Kimin evet, oraya gitmişsin.
Çalışıyordum. Evet. Hatırlıyorum.
Peki hemen
İşte biz gelince sağ olsun burayı bizi böyle aldı diye
Hakikaten bütün Yani sırası gelmişken söyleyeyim, Allah razı olsun kuruculardan.
dua gidiyor yani.
İyi ki bu yer alınmış. O yer alınmasaydı birçok dernek ayakta duramadığı gibi bizim dernek de zorlanacaktı. Yani dururdu belki gönüllüler sayesinde ama yani o yerin olması, sizlerin o özveri, iradeyi göstermeniz, maddi manevi, o yerin alınmış olması bugün Sinoplar Derneği'nin, Sinopların burada ismini yaşamasına vesile oluyor. Hepinizden Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Yani vefat etmişler olanı varsa Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun. Ben her zaman dua ediyorum bunu.
Vefat eden.
Yani.
Ama çok güzel olmuş ya.
Güzel oldu.
Sadirattan
Oralarda İşte orada Martı günleri falan bir şeyler.
Çok güzel oldu.
Tabii tabii yapacağız. Bu sene Allah'ın izniyle başlayacağız, bunları yapacağız. Güzel böyle kurucularımızla beraber, sizlerle değerli başkanlarımızla hep beraber.
Bakın bize ya.
Daha bakacağız tabii. Yeter ki siz gelin, biz bakarız.
Hocam gelmiş, değerli hocam. Değerli hocam.
Hocam buraya alalım, masaya alalım. Gel sen buraya. Hocam.
Ben herkese çok selamlar.
Bak Gülcen Hanım gelmiş. Doktorumuz.
Yerinde
Ya o zaman yine Fatih'ten ayrıldık. Haliç var ya. Nereye gidiyor? Zeytinburnu.
Bak sana gene buraya çünkü oradaki Mehmet laf edecek kadar var.
Ben de eve yatmaya gidiyorum.
Harun abi ben de çek ya. Bir şey ben de yerleştir.
Bizim için olsun. Ya ben de
Böyle alalım sizi.
Taylan Bey burada.
Boya mı? Ben de boya
Yemekler mi?
Gerçi zaten geldi ama.
Yine bana mı?
Yemekten sonra çay çay
Birazdan He.
Yarın akşam geliyor ama Perşembe günü yarın var mı?
Allah kabul etsin.
Bir tarafında ya var ya.